Arkadaşlar ben Samet. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ın 3. bölümüyle karşınızdayım. Bugün arkadaşlar YouTube'a 2 bölüm atacağım. Belki bugün ikinci bölümde atarım. Ama bu 3. bölüm iyi seyirler. Bugün arkadaşlar bahçeyi artık yeni düzen getireceğim. Şu şekilde arkadaşlar. Bahçeyi buraya yapacağım. Burası arkadaşlar büyüyene kadar bekleyeceğim. Ondan sonra dur şuraya kadar keseyim. Bekleyin, şuraya bir kesmem gerekiyor. Dur. Tamam. Şu şekilde arkadaşlar şunu bir dakika ya. Dur, nasıl yapsam onu. Abi şuraya da ekeyim de dur. Buraya da ekeceğim. Hatta şuraya da eksem mi acaba diye düşünüyorum da. Lan gelme buraya, gelme. Bir yürü git ya. Oğlum seni öldürürüm ha. Eve girme. Eve girme. Yani hala geliyor bak. Lan bak seni öldürürüm ha. Neyse arkadaşlar şimdi bu arası böyle kalsın mı bilmiyorum ya. Tamam tamam. Lan oğlum git git. Lan seni öldüreceğim artık, yeter ya. Gel ya, gel gel. Gel gel. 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 Bak abi, bak abi geliyor bak. Ben seni öldürürüm ha. Lan oğlum bak. Sinirimle oynama benim ha. Kurta bak. Koşu koşu bir daha yanıma geliyor. Evet şimdi şurayı şöyle kapatalım. Dur şunu şöyle yapacağım. Şu şekilde burayı kapat abicim. Ha tamam güzel. Yalnız orası öyle kalsın mı acaba ya? Tamam orası öyle kalsın bir arkadaşlar. Şimdi burayı şu kadar da büyüteceğim. Dur şu şekilde. Şu şekilde dur. Evet. Geri kalanı dur. Abi burayı kırmayacaktım keşke ya. Neyse tamam. Böyle bahçeyi arkadaşlar buraya getireceğim. Aslında bak burayı alacağım. Çünkü bak buraya şey getireceğim. İşte hayvanlar büyüyünce yani çok fazla olacak arkadaşlar. Bakın arkadaşlar çünkü şurası çok artıyor artık yani. Dur şöyle göstereyim size, dur. Bakın. Yazık. Yürüyemiyorlar bile. O yüzden arkadaşlar burayı arkadaşlar şuraya kadar getireceğim. Ve burayı komple koyun olacak arkadaşlar burası yani. Yazık yani, bunlara acıyorum. O yüzden şuraya getireyim şuraya, dur. Hayır hayır. Ha, tamam. Şu şekilde dur. Alayım.
Ha, şu şekilde gel, tamam. Şunu alacağım abi, daha buraya ekmeyeceğim. Ver abi, tamam. Buraya ekmelere devam edelim. Şu şekilde. Gel abi, gel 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 gel. Lan gel işte ya. Bunlar havasız olmuyorlar işte. Hava almalar gerekiyor. Tamam. Aslında var ya şuraya komple yapacağım ya, dur. Dur. Aynen şu şekilde. Ya bak yine havasız kaldı bak. Oldu mu? Gerizekalı. Dur. Tamam. Şimdilik. Sizi de buraya alalım. Gelin. Buyurun. Buyur. Lütfen buyur. Aa bak. Aha dur lan, burası birleşir, dur. Ama dur. Ben daha şuraya şey yapmadım. Tamam. Aa at bana gelecek yer kalmadı. Şurayı kır lan şurayı. Ma, ma diye bağırır çiftliğinde Ali Baba. Dur buraya ek abi. Buraları ek. Bunlar bize lazım. Tamam. Aslında bilmiyorum ya. Acaba kendime ayrı bir bahçe yeri yapmam lazım ya. O artık bir sonraki bölüme gelsin. Dur. Ben susun lan. Başım şişti yemin ediyorum. Şimdi bahçe bak bahçe kalsın abi. Bahçe burası konuşamıyorum. Bahçe burası kalsın. Burayı alacağım. Dur. Ama bir dakika, şimdi burada benim buradan geçiş şeyim yok. Ha tamam, burası böyle kalsın abi bak. Çünkü benim bunlara şey yapmam lazım. Yem vermem lazım. Yem sonra arkadaşlar çocuk yapıyorlar. Yani inek yapıyorlar. Bir de ya koyun yapıyorlar işte. Bunu al. Tamam, burası kalsın mı bilmiyorum ya. Aslında dur, ekme ekme abi ya. Buraya ekmeyeceğim, dur. Burası boş ekmesin, tamam. Büyüyen varsa onu bir daha ekmeyeceğim ya. Tamam burası tamam, artık ekmeyeceğim buraları. Buraya ekeceğim. Burası kalabilir. Şurası kalacak. Ama işte şurayı ve oraları alacağım işte. Şuna kadar bir çabuk yapmam lazım. Koy bunu. Ha.
Ha dur. Onu şuradan alalım. Ver abicim bana bunu. Oyun yine kasmaya başladı. Abicim. O değil mi? Ha öbürü tamam. Lan oyun bir düzgün dur, kasma ya. Öf. Ver. Bir de arkadaşlar evin etrafını şöyle şey yapacağım arkadaşlar. Şu taş var ya, ondan yapacağım. Böyle güzel gözüksün. Yani bir daha ev büyüteceğim zaman. Ha tamam. Şu an karışık bir durum yok ya. O yüzden şey yapacağım. Çapa yapacağım. Bir de ne yapsam acaba ya? Ha, bu bize lazım abi. Bu bize kesin lazım. Tamam. Dur bir dakika, çubuk yapabilir miyiz bir daha? Ha tamam. Tamam. Evet. Evet arkadaşlar şimdi ben buraya kazacağım. Evet dur, kayda girdik mi bakayım bir. Tamam. Yine bir kasma oluyor. Evet şunu bir dur. Al abi bunu. Bana bunu ver. Tamam. Bakalım burada gizli hazine falan var mı? Hadi abi be. Hiçbir şey çıkmaz mı be? Hadi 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 hadi. Abicim. Hadi be. Lan hadi oğlum ya. Lan. Hadi lan hadi lan hadi lan hadi lan. Ne kömür var ne de diamond buldum. Hiçbir şey bulamadım abi. Aslında diamond buldum mu? Yok, diamond bulamadım. Sadece bir kömür buldum ya. Abi. Bulamıyorum. Değil bulabiliyor, ben bulamıyorum. Dur bakayım. Allah Allah. Yok abi yani olmuyor ya. Gelmiyor ya. Kırıldı. Öbürü kırıldı valla. Şuna bak, bayağı ilerledim. Şuna bakın ya. Bak bak bak. Görüyor musun? Yani bu nedir yani? Ne diamond var ne kömür var, hiçbir şey yok. Bir tek bunu buldum. Bu da yani normal yani, bu kadar da. Hadi abi ya.
Ya izliyorum ya. Çok da izledim geçen. Aslında izliyordum ya işte. Pat diye çıkıyor ya. MCR'la giriyor, çok seviyorum ya. Ya da MCR'la. Kazanımsın. Ya. Ya vallahi yoruldum ya. <laughs> Ya niye çıkmıyorsun ya? Hiç çıkmaz mı oğlum bir insanın karşısına hiç? Neyse arkadaşlar. Video like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kanala abone olun. Şu an yine donuyorum ama olsun, boş verin. Yine de açacağım videoyu kanalı. Hadi be abi ya. Hadi ya. Hadi. Hala yok. Aa.